Bu metnin konusu aşağıdakilerden hangisidir? Konu neydi arkadaşlar metinde? Üzerinde söz söylenilen şeydi. Bakalım bu metin ne hakkında yazılmış? Evimize elektrik geldiği günü hiç unutmam. O akşam bizim için bir düğün, bir şenlik gecesi olmuştu. Annem bütün evin ışıklarını yakmıştı. Pırıl pırıl bir dünya. En çok ilgimi çeken düğmeye basınca bütün odanın aydınlanmasıydı. Ben de o düğmelerden birine basmak istedim. Babam beni kucağına aldı ve düğmeye nasıl basacağımı gösterdi. İlkinde değil ama ikincisinde ışığı yakmıştım. Bu bir mucizeydi. Neyden bahsediyor arkadaşlar bu metin? Ee, bir eve ilk kez elektrik gelmiş, bir aile heyecan yaşamış. Bundan bahsediyor. Şıklara bakalım. A. Elektriği ilk kez kullanan bir ailenin heyecanı. Bu olabilir. Diğerlerini de kontrol edelim. Ailedeki birliğin önemi olamaz. Bundan bahsetmemiş. Mumla aydınlatılan dönemler. Bundan da bahsetmemiş arkadaşlar. Bu da olamaz. Denizli çocukluğa özlem. Bundan da bahsetmemiş. Bu da olamaz. Ne demiştim zaten bu metnin konusuyla ilgili? Elektriği ilk kez kullanan bir ailenin heyecanını yazar bize yansıtmış. Dolayısıyla cevap Adana'dır. Bu metnin konusu aşağıdakilerden hangisidir? Metni hızlıca okuyalım. Kars'ın Sarıkamış ilçesinde bir kayak merkezi bulunuyor. Bu kayak merkezi çamurlu dağları üzerinde yer alıyor. Burada bulunan pistler yılın yaklaşık dört ayı ortalama bir metre yüksekliğinde karla kaplı oluyor. Pistlerde kayak ve snowboard yapılıyor. Kızakla kayılabiliyor, atlı kızaklarla gezilebiliyor. Kayak merkezi her yıl Türkiye Kayak Şampiyonası'na da ev sahipliği yapıyor. Sarıkamış Kayak Merkezi'nin en önemli özelliklerinden biri buraya kristal kar adı verilen ve toz yığınına benzeyen bir karın yağması. Bu metnin konusu aşağıdakilerden hangisidir demiş. Kristal karın önemi. Hayır arkadaşlar, bu kayak merkezinde kristal kar yağdığından bahsediyor ama öneminden bahsetmiyor. Eledim. B. Kars ilinin gelenekleri. Geleneklerden hiç bahsetmemiş. C. Sarıkamış'taki kayak merkezinin özellikleri. Evet, bu metin neyden bahsediyor dersem ben Sarıkamış'taki kayak merkezinin özellikleri karşıma çıkar ve metnin konusu da bu olur. D'de ne demiş kontrol edelim. Türkiye'nin kayak için en uygun merkezleri. Hayır, sadece Sarıkamış'taki merkezden bahsetmiş. Dolayısıyla cevabım C şıkkıdır arkadaşlar. Bu metnin konusu aşağıdakilerden hangisidir? Bakalım. Deyimler söyleyeni belli olmayan kalıplaşmış söz grubudur. Atalarımız hemen hemen her konuda deyim söylemişlerdir. Doğa olayları, birlik ve beraberlik, Tasarruf, saygı. Konu dediğim şey neydi arkadaşlar? Hatırlamam gerekirse bir metine baktığımda bu metin neden bahsediyor, neyi anlatıyor dediğimde bana cevap olarak gözüken şey konu oluyordu. Bu metne de baktığımda neyden bahsediyor dediğimde deyimlerden bahsettiğini görebiliyorum. Dolayısıyla bu metnin konusu da A. Deyimlerdir. Cevap Adana. Bu şiirin konusu aşağıdakilerden hangisidir? Yani bu şiir neyden bahsediyor demek istiyor. Okuyalım. İçime işleyen bu dondurucu soğuk hep böyle sürmeyecek. Yaz gelecek, en sıcak sesiyle ezgisini söyleyince deniz ısınıverecek. Dalgalar böyle coşup taşmayacak o zaman. A. Denizdeki dalgalar. Hayır. En genel yargıyı bulmam lazım. B. Yaza duyulan özlem. Evet, yaza duyulan özlem hakkında yazılmış bir şiirdir. Dolayısıyla konusu da yaza duyulan özlem olabilir. Diğerlerini de kontrol edelim. C. Dalgaların şarkı söylemesi. Hayır, bu olamaz arkadaşlar. D. Soğukların donduruculuğu. Bu da olamaz. Şimdi A, C ve deniz ışıkları arkadaşlar çok yüzeysel, kısıtlı e, kelime grupları. Ben konuyu bulmaya çalışırken en genel, metni en çok kapsayan yargıyı bulmam lazım. Bunu da unutmayayım. Metni en çok kapsayabilecek konu hangisi olabilir? Yaza duyulan özlem. Yani cevabım Bursa'dır. Bu metinde aşağıdakilerin hangisinden söz edilmektedir diyor. Yine bana konuyu soruyor arkadaşlar. Neyden bahsediliyor diyorsa biliyorum ki ben konuyu bulmam lazım. Okuyalım metni. Birleşmiş Milletler Eğitim, Bilim ve Kültür Örgütü yani UNESCO tarafından belirlenen ve dünya çapında koruma altına alınan kültürel ve doğal varlıklardan oluşan Dünya Mirasları listesinde Türkiye'de bulunan kültür varlığı sayısı on üçe çıktı. Dünya Mirası listesinde son olarak Bursa, Cumalı Kızık ve Bergama girdi. Bakalım şıklara. A. Dünya Mirası listesinde yer alan Türk kültür varlıkları. Hayır, sadece iki tanesini söylemiş. Ben en genel yargıyı bulmam lazım konuyu bulurken. B. Dünya Mirası listesi. Bu da bu metnin konusu değildir arkadaşlar. Bundan söz ediyor diyemem. Eledim. C. Dünyadaki en önemli kültürel varlıklar. Bunlardan bahsetmemiş. Sadece varlıkları koruyan örgütün UNESCO olduğunu söylemiş. Eledim. D. Cumalı Kızık ve Bergama'nın Dünya Mirası listesine girmesi. Evet arkadaşlar, bu metin D şıkkındaki Cumalı Kızık ve Bergama'nın Dünya Mirası'na listesine girmesinden söz ediyordur. Çünkü şu son cümleye kadar olan, yani şu işaretlediğim son cümleye kadar olan kısım sanki son cümleyi söylemek için bir hazırlık. Yani bu metinde asıl söylemek istediği bana, söz etmek istediği şey Dünya Mirası listesine son olarak Bursa'nın, Cumalı Kızık'ın ve Bergama'nın girdiği arkadaşlar. Dolayısıyla cevabım Denizli'dir.
Bu görsel metnin konusu aşağıdakilerden hangisidir? Bakalım. Garip akımının yıldız şairi Orhan Veli Kanık demiş. bin dokuz yüz on dört demiş. Klarnet ustası Mehmet Veli Kanık ile Fatma Nigar Hanım'ın ilk çocukları olarak on üç Nisan'da İstanbul Beykoz'da dünyaya geldi demiş arkadaşlar. Şimdi baktığımda aşama aşama hayatının bölümlerinde neler yaşadığını, neler yaptığını, nasıl eğitimler aldığını, nerelerde çalıştığını, hangi kitapları yayımladığını, şiire nasıl başladığını yazmış bana. Detaylı bir şekilde okuyabilirsiniz. Ben, e, konuyu belirlerken tüm metni kapsayacak en geniş ifadeyi bulmam gerekirdi. Dolayısıyla bu metne baktığımda konusu nedir dediğimde hayata gelişinden ölümüne dek arkadaşlar, e, Orhan Veli'nin hayatını anlatmış değil mi? Yaşam öyküsünü anlatmış. Dolayısıyla bu metnin konusu da Orhan Veli'nin yaşamı olmalıdır. Yani cevabım Denizli'dir. A şıkkındaki Orhan Veli'nin şiirlerinin özellikleri, B şıkkındaki Orhan Veli dönemi Türk şiirini, C şıkkındaki Orhan Veli'nin çıkardığı dergileri ben konu olarak ifade edemem. Çünkü konu tüm metni kapsamalıdır. Cevap Denizli. Bu metnin konusu aşağıdakilerden hangisidir? Metni okuyalım arkadaşlar. Grönlandlılar geçmişte yazları hayvan derisinden yaptıkları çadırlarda ya da tahta parçalarından yaptıkları kulübelerde yaşamışlardır. Kışları ise iglo adını verdikleri kardan yapılmış evlerde barınmışlardır. Günümüzde iglolar genellikle ava gidildiğinde geçici bir barınak olarak kullanılıyor. Grönlandlılar zaman içinde başka ülkelerden getirilen yapı malzemeleriyle modern evler de inşa etmeye başlamışlardır. Bu modern yapıları kullanım amaçlarına göre renklendirmişlerdir. Örneğin hastaneler sarı, postaneler yeşil, polis merkezleri siyah renkteymiş. Şimdilerde ise bu uygulamadan vazgeçilmiş ama Grönland'da birçok yerleşim yerinde hala rengarenk evlere rastlanıyor arkadaşlar. Genel olarak neyden bahsetti değerli arkadaşlar? Grönland'daki evlerin durumu, geçmişten günümüze kadar evlerin durumu ne olmuş, ne bitmiş bundan bahsetmiş. İlk başlarda buzdan yaptıkları veya barakadan yaptıkları yerlerde kalıyorlarmış. Daha sonradan renkli evler yapmaya çalışmışlar. Ondan sonra da bu renk olayında vazgeçmişler. Fakat hala renkli evler varmış. Yani genel olarak Grönland'da geçmişten günümüze evler nasıldır bundan bahsetmiş. A'da Grönland'da renklerin anlamı demiş. Hayır, renklerin anlamından hiç bahsetmedi. B. Grönland mevsimine göre ev yapıları. Bundan da bahsetmedi arkadaşlar. Mevsimine göre şöyle evler, şöyle evler olur demedi.
C. Grönland insanlarının yaşam şekilleri. Yaşam şekillerinden bahsetmedi. Konaklama şekillerinden bahsetti diyebilirdi. D. Grönland'da geçmişten günümüze evler. Evet, genel olarak bu metinde baştan sona kadar barınma yerlerinden, evlerden bahsetti. Dolayısıyla cevabım D şıkkındaki Grönland'da geçmişten günümüze evler olabilir. Yanıtım D şıkkı. Bu metinde sözü edilen aşağıdakilerden hangisidir? Benden konuyu istiyor. Konusunu bulacağım. Yani bu metin neyden bahsediyor? Bunu arıyorum. Okuyalım. Neye olursa olsun başlamak güzel şeydir. Çünkü her başlayış bir şey yapmak, bir sonuca varmak hevesinin ilk adımıdır. İnsan tasarladığı şeylere ulaştığında mutlu olur. Bu nedenle başlamak, mutluluğa doğru yürümek demektir. Bakalım hangisi bu metnin konusu olabilir? Bu metinde söz edilen hangi şık olabilir? A. Başlangıçların mutluluğun ilk adımı olduğu. Evet, konusu bu olabilir arkadaşlar. Neden? Ee, ne demiş burada bana? Başlamak güzel şeydir. Çünkü her başlayış bir şey yapmak, bir sonuca vermek hevesinin ilk adımıdır. Bu nedenle başlamak mutluluğa doğru yürümek demektir. Yani mutluluğun ilk adımıdır diyor insan için. Dolayısıyla cevabım A. Diğerlerine de bakalım. B. Bazı isteklerin gereksiz olduğu, bundan bahsetmemiş. C. Başarılı insanların mutlu olduğu, bundan bahsetmemiş. D. Mutlu olan insanların başarılı olduğu. Aslında bir şeyler başarmanın mutluluk getirdiğini söylemiş bana. Fakat bunu nasıl söylüyor arkadaşlar? Başlangıçların mutluluğun ilk adımı olduğunu söyleyerek bunu ifade ediyor. Dolayısıyla cevabım Adana. Bu metinde sözü edilen aşağıdakilerden hangisidir? Okuyalım önce metnimizi. Çocukların beş yaşından altı yaşına doğru dikkatlerinde artış olduğu görülmektedir. Dikkat toplamanın doruk noktası altı yaştır. beş buçuk yaş ile altı yaş arasında bir süreç vardır. Bu süreçte dikkat farklılığı bulunmaktadır. beş buçuk yaşındaki bir çocuğun ders dinlemesi, derse yoğunlaşması zor olurken altı yaşındaki çocuk bu durumu rahatlıkla yapabilmektedir. Şıklara bakalım. Neyden söz etmiş? A. Çocuklardaki dikkat dağınıklığı. Hayır arkadaşlar, bundan söz etmemiş metnin genelinde. Ben en genel yargıyı bulmam gerekir. B. Dikkati toplamanın yolları. Dikkat nasıl toplanır? Bununla ilgili hiçbir şey söylememiş. Eledim. C. Çocukların dikkatlerindeki azalma. Azalmayı değil, hatta artışı söylemiş yaş ilerledikçe. Dolayısıyla C'yi de eledim. D'ye baktım. Dikkatin yaşlara göre değişkenliği. Evet.
Çocuklarda yaş ilerlemesiyle birlikte dikkatin artmasını, dikkatin değişmesini anlatmış metinde. Dolayısıyla bu metinde söz edilen dikkatin yaşlara göre değişkenliğidir. Cevabım Denizli'dir arkadaşlar. Yunus Emre'ye ait aşağıdaki dörtlüklerden hangisi bu metinde sözü edilen konular ile ilişkilendirilebilir? Bu metinde sözü edilen konular şurada yazıyor. Bakalım. Birincisi şunu söylemiş. İnsancıl şiirleriyle evrensel bir üne sahip olan Yunus Emre, barış ve dostluk şairidir. Barış ve dostlukmuş genel olarak konuları. Onun şiirleri tüm dünya için dostluk ve huzur kaynağıdır. Buraya geldim. Yunus Emre'nin duygu ve düşünce dünyasında kavganın yerini barış, hoşnutsuzluğun, huysuzluğun yerini ise derin bir sevgi ve hoşgörü almıştır. Buraya bakalım. Bütün işlerin kolay olmasının sebebini dostluk, birlik ve beraberliğe bağlayan Yunus Emre, hiçbir ayrım yapmadan bütün insanları kucaklar. A şıkkına baktım. İlim ilim bilmektir, ilim kendin bilmektir, sen kendin bilmezsen ya nice okumaktır. Burada ilimle insanın kendisini bilmesiyle ilgili bir konu vardır arkadaşlar. Yukarıdaki metinle ilişkilendiremem. B'ye geldim. Adımız miskindir bizim, düşmanımız kindir bizim. Biz kimseye kin tutmayız, cümle alem birdir bize. Burada arkadaşlar cümle alem birdir bize derken bütün insanları eşit tutması, düşmanımız kindir bizim derken sevgiyi e, yüceltmesi hep yukarıdaki verilen barış, sevgi, huzur gibi konularla ilişkilendirilebilir. Dolayısıyla B şıkkındaki dörtlük yukarıdaki konularla ilişkilendirilebilir. C ve D'ye de bakalım. C. Ben yürürüm yana yana, aşk boyadı beni kana, ne akilem ne divane, gel gör beni, aşk neyledi. Burada da ilahi aşk konusuyla yazılmış bir şiir söz konusu. C de değildir benim aradığım. D. Karı dağların başında salkım salkım olan bulut, saçın çözüp benim için yaşın yaşın ağlar mısın? Bu da arkadaşlar benim aradığım sevgi, huzur, dostlukla alakalı bir konuya sahip değildir. D'yi de eledim. Benim aradığım Bursa şıkkındaki dörtlüktür. Cevabım B. Bu metnin konusu aşağıdakilerden hangisidir? Önce şıklara bir bakalım. A. Vücudumuzun yaşlanma sebepleri. B. Yaşlanmaya karşı alınan önlemler. C. Yaşımız ilerledikçe derimizde oluşan değişimler. D. Genç kalmak için öneriler. Okuyalım metni. Yaşın ilerlemesiyle deride meydana gelen kırışıklıklar derinin yaşlanmasının normal bir sonucudur. Derimiz üst deri, alt deri ve deri altı dokusu olmak üzere üç tabakadan oluşur. Derinin esnekliğini ve sıkılığını alt deri tabakasında bulunan elastin ve kolajen adlı proteinler sağlar. Yaş ilerledikçe derideki elastin ve kolajen miktarı azalır. Bu da zamanla derinin sıkılığını ve esnekliğini kaybetmesine neden olur.
Deri altı dokusundaki yağ oranının da azalmasıyla üst deri sarkmaya ve kırışmaya başlar. Şimdi arkadaşlar genel olarak neyden bahsetti? Yaşımız ilerledikçe derimizde oluşan değişimlerden bahsetti. İlk cümleden son cümleye kadar. Dolayısıyla cevabım C. Diğer şıkları da bir yoklayalım. A. Vücudumuzun yaşlanma sebepleri. Yaşlanmadan bahsetti doğru, fakat yaşlanma sebeplerinden bahsetmedi. B. Yaşlanmaya karşı alınan önlemler. Önlemlerden hiç bahsetmedi. Eledim. D. Genç kalmak için öneriler. Hiçbir öneride bulunmadı arkadaşlar bana. Dolayısıyla bu metnin konusu yaşımız ilerledikçe derimizde oluşan değişimlerdir ve C şıkkıdır. Bu şiirin ana duygusu aşağıdakilerden hangisidir? Ana duygu neydi arkadaşlar? Bir şiirin bize hissettirmek istediği en baskın gelen duyguydu. Okuyalım. Türkiye, al yanaklı Amasya'nın elması, dört bucağı şehzadeler yuvası, aşıklar diyarı ünlü Sivas'ı, ozanlarla dolaşalım Türkiye'm. Yurt özlemi demiş. Özlem söz konusu değil arkadaşlar şiirde. A şıkkındaki eledim. B. Doğa sevgisi demiş. Doğadan bahsetmemiş. Daha çok memleketten, Türkiye'den bahsetmiş. B'yi eledim. Yaşama sevinci demiş. Olamaz. Daha çok ülke, Türkiye sevin, sevgisi olabilir. Dolayısıyla D şıkkındaki Türkiye sevgisi arkadaşlar bu metnimin ana duygusu olmaya en elverişli olan şıkkımdır. Cevabım Denizli'dir. Türkiye sevgisinden bahsetmiş e, genel olarak. Bu parçanın ana düşüncesi aşağıdakilerden hangisidir demiş. Ana düşünce neydi arkadaşlar? Yazarın bize vermek istediği mesajdı. Okuyalım. Herkes kendi yeteneklerine yönelik alanlarda başarılı olabilir. Bu nedenle daha çocukken düşünmeye ve kendimizi keşfetmeye çalışmalıyız. Hangi alana yatkınlığımız var? Bunu erken yaşta belirleyen insanlar başarıya daha yatkındır. Bana vermek istediği mesaj ne arkadaşlar buradan? Başarıya ulaşmak için yeteneklerimizi çok küçük yaşlarda keşfetmemiz gerektiğini öğütlüyor. A şıkkında çocuklar belirli konularda yetişkinlerden daha yeteneklidir demiş. Bu değil arkadaşlar bize vermek istediği mesaj. B. Başarmak için yeteneklerimizi çocukken keşfetmeliyiz. Evet, çok küçük yaşlarda yeteneklerimizin farkına varmalıyız, keşfetmeliyiz diyordu. Metnin genelinde bana vermek istediği mesaj, yani ana düşünce B şıkkındaki cümledir arkadaşlar. Başarmak için yeteneklerimizi çocukken keşfetmeliyiz. Şunu da unutmamam gerekiyordu. Ana düşünce mutlaka bir yargı bildirmelidir. Yani bir cümle halinde olmalıdır. C ve D'yi de kontrol edelim. C. Çocuklar yeteneklerini belirlerken yetişkinlerden yardım almalı. Yetişkinlerle alakalı bir durumdan bahsetmemiş. Dolayısıyla C'yi eledim. D. Yeteneklerini keşfedemeyen insanlar da başarılı olabilirler. Hayır. Bunun tam tersini söylüyor yazar. Dolayısıyla D de elendi. Cevabım B şıkkıdır arkadaşlar.
Bu dörtlüğün ana duygusu aşağıdakilerden hangisidir? A. Özlem, B. Pişmanlık, C. Umutsuzluk, D. Merak. Sırtımda taşınmaz yükü göklerin, herkes koşar zıplar ben yürüyemem. İsterseniz hayat aşını verin, sayılı nimetler bal olsa yemem. Bakalım arkadaşlar. Özlemle ilgili hiçbir şey yok. A'yı eledim. Pişmanlıktan bahsedemem. Pişmanlığı da eledim. Merak içeren unsurlar da yok. Fakat umutsuzluk var arkadaşlar. Sırtımda taşınmaz yükü göklerin diyor. Herkes koşar zıplar ben yürüyemem. Bakın hep umutsuzluk belirten ifadeler var. İsterseniz hayat aşını verin diyor. E, sayılı nimetler bal olsa yemem. Hiçbir şeye dair umut beslemeyen bir kişinin ağzından çıkmış sözler gibi. Dolayısıyla bu metnin ana duygusu, bana hissettirmek istediği temel duygu umutsuzluktur diyebilirim. Cevap C şıkkıdır. Bu parçada dört tane yargı vermiş, fikirlerinden hangileri vurgulanmıştır diyor. Bu yargılara bakalım. Verimli çalışmak önemlidir. Saatlerce çalışan herkes başarılı olur. Çalışırken iyice odaklanmak gerekir. Çok çalışmak için uygun bir ortamımız olmalıdır. Şimdi metni okuyalım. Hangilerinin vurgulandığına bakalım. Uzun saatler çalıştığını söyleyip sınavlarda başarısız olan arkadaşlarım var. Biliyorum ki saatlerce çalışmışlardır. Ama önemli olan bir işe tam odaklanmak ve verimli bir şekilde çalışmaktır. Şimdi birinci yargıya ulaşabilirim buraya kadar olan kısımdan. Verimli olarak, verimli bir biçimde çalışmak gerekir. Bunu ifade ediyor. Ve önemli olan işe tam odaklanmak demiş burada arkadaşlar. Dolayısıyla üçüncü yargıya da ulaşırım. Çalışırken iyice odaklanmak gerekir. Devamını da okuyalım. Bu nedenle önemli olan çalışma süreniz değil, ne kadar verimli çalıştığınızdır. İkinci cümlede saatlerce çalışan herkes başarılı olur diyor. Tam bunun aksi bir şey söylüyor. Arkadaşlar ne kadar çalıştığınız değil, ne kadar verimli çalıştığınız önemlidir diyor. İki olanları elemem lazım. Dörde baktım. Çok çalışmak için uygun bir ortamımız olmalıdır demiş. Yani ortamla ilgili hiçbir şey söylememiş. Dolayısıyla dördü de elemem lazım. Zaten birinci ve üçüncü yargının sonuna ben artı koymuştum. Bunlar çıkarılabilir bu metinden. Bunlara vurgulanmıştır deme, demiştim. Dolayısıyla cevabım da bir ve üçün bulunduğu B şıkkıdır arkadaşlar. Bu metinde asıl anlatılmak istenen aşağıdakilerden hangisidir? Asıl anlatılmak istenen dediği arkadaşlar nedir zaten? Biliyorum ki ana fikir, yani ana düşünceyi arayacağım. Şıklara bakayım önce. İyi seçilmiş sözcüklerin her şeyi değiştirme gücü vardır. B. Sözcükler dilimizin özelliğini yansıtır. C. Türkçe sözcük sayısı bakımından en zengin dildir. D. Konuşurken seçilen sözcüklere dikkat edilmelidir. Şimdi metne geçelim. Konuştuğumuz dil, kullandığımız sözcükler hayatı karşısında çok etkileyici ve güçlüdür.
Sözcüklerin ne derece güçlü olduğunu belki çoğumuz bilmiyoruz ama iyi seçilmiş, yerinde kullanılan sözler belki de dünyayı değiştirme gücünü elinde bulunduruyor. Neyi kastetmiş arkadaşlar burada? Neyi anlatmış? Asıl anlatmak istediği, bana vermek istediği mesaj ne? Sözcüklerin dünyayı değiştirme gücünün olduğunu söylüyor. İyi seçilmiş sözcüklerin, yerinde seçilmiş sözcüklerin. Şıklara tekrar baktığımda A şıkkındaki iyi seçilmiş sözcüklerin her şeyi değiştirme gücü vardır yargısı bu metindeki asıl anlatılmak istenen düşüncedir arkadaşlar. Yani ana fikirdir. Diğer adıyla ana düşüncedir. B şıkkında verilen sözcükler dilimizin özelliğini yansıtır. Ana fikrim olamaz. C şıkkındaki Türkçe sözcük sayısı bakımından en zengin dildir. Bununla alakalı bir şey söylememiş zaten. Olamaz. D. Konuşurken seçilen sözcüklere dikkat edilmelidir. Tamam, etmeliyiz de dikkat ettikten sonra ne olacak? Bunu ifade etmemiş D şıkkında. Fakat A şıkkı metnin tamamını kapsayıcı bir ana fikir cümlesidir. Cevap A şıkkı.